Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Büyütme ışının bu küçük bitkileri ağaçlara dönüştürmek için kullanılabilir.
Çok güzelmiş.
Deney tüpleri aşkına. Pili bitiyor bunun. Ah! İşte ucuz sahte ürün alırsam başıma bu gelir elbette. Ah, hadi bakalım.
Aa, bakın, dev bir kuş.
Merak etme, hemen küçültürüm. Oo, çalışmamaya başladı.
Ha? Morphle, bir pterodaktile dönüş hadi.
Dev bir kuş mu? İzin vermiyor. Hey, sandviçimi geri getir. Umarım midem bozulur.
Kendine yiyecek aramaya devam ediyor. Hadi onu şehrin dışına çıkaralım. Hey kuş, bak. Çabuk ol Morphle. Bak Morphle, çiftçi Bob'un çiftliği. Kuş Profesör Reşit dönene kadar burada karnını doyurabilir. Oley!
Mısırlarıma ne oldu? Tek bir koçan kalmış.
Bunu düzeltebiliriz.
Muhteşem! Bu mısırla ödül kazanabilirim.